Ve İzmir yeni güne depremle uyanan İzmir'de en büyük 5,1 büyüklüğünde olan 20'den fazla sarsıntı oldu. Deprem fırtınası diyebiliriz buna. Ardından da herkesin aklına malum o soru geldi. Bu sarsıntılar büyük bir depremin habercisi mi acaba diye. Hatta beklenen büyük İstanbul depremiyle bir ilgisi olabilir mi diye soranlar da oldu. Uzmanlar ne diyor bu konuda? Bir dinleyelim bakalım.
İzmir peş peşe sallandı, İstanbul'dan bile hissedilen depremler büyük korku yarattı.
İzmirliler bugün güne depremle uyandı. Peş peşe 4 ayrı deprem meydana geldi. 4,8 ve 5,1 büyüklüğündeki depremler paniğe neden oldu. Daha büyük bir deprem olur mu ya da İzmir depremindeki gibi bir deprem olur mu? Korkmalı mıyız bu hareketlilikten?
Evet, şimdi tabii 6.6 büyüklüğündeki depremde Samos fayının önemli bir bölümü kırılmış oldu. Bu fayların da herhangi birinde bir tetikleme olayı gerçekleşmediği sürece sadece bu Midilli depremin artçılarını göreceğiz. Ama gerçekleşirse yan taraftaki faylarda belli şekilde deprem üretmeye başlayabilir.
Üstelik sadece İzmir değil, İstanbul için de risk büyük.
Kandilli Rasathanesi daha önce sona yaklaşıyoruz demişti ve en son olarak da Silivri'de, Kumburgaz'da ve Büyükçekmece'deki fay hattında bir anormallik yaşanıyor demişti. İşte bu açıklama bir kez daha hepimizi tedirgin etti. Peki oradaki anormallikten kasıt ne?
Anormallikten kasıt buradaki aktiviteler bazen büyüyebiliyor. Buranın kırılmamış olduğunu ve stresin uçlarda olduğunu düşündüğümüzde bu uç bölgeleri çok tehlikeli.
Uzmanlara göre beklenen deprem özellikle İstanbul'un Avrupa yakasını vuracak.
En çok etkilenecek yerler tekrar Avcılar, Esenyurt, efendim Büyükçekmece, efendim Küçükçekmece, Florya, Bakırköy, Zeytinburnu, Fatih, özellikle Fatih.
7.7'ye varan depremler var ki bu deprem şu demek: Kocaeli depremi gibi neredeyse 2-3 kat daha yüksek bir deprem demek. Yani onun iki Kocaeli depreminin, 2,5 Kocaeli depreminin büyüklüğündeki bir depremin meydana gelmesi demek ki hakikaten İstanbul için bu çok ciddi bir yıkım senaryosudur.
Bekliyor muyuz böyle bir şey?
Gayet tabii ya, olabilir.
Uzmanların önerileri önemli.